Herkese merhaba arkadaşlar. Bir videoda daha karşınızdayım. Bugün sizlerle Xiaomi'nin yeni çıkartmış olduğu Redmi Buds 4 Pro'yu inceleyeceğiz. Şimdi bu ürün arkadaşlar ülkemizde de satışa çıktı fakat internet sitesine girip baktığınızda maalesef ürünü satın alamıyorsunuz. Çünkü ya stoklar tükendi ya da gelmesini hala bekliyorlar. Şu anda Xiaomi'nin sitesinde 1500 TL'den satılan bu ürünü ben Çin'den yaklaşık 800 liraya satın aldım. Daha önceki videolarımı izlediyseniz bundan yaklaşık bir ay önce Çin'deki Xiaomi mağazasına gidip orada Türkiye'de satılmayan ürünleri sizlere göstermiştim. İşte bu kulaklık da o ürünlerden bir tanesiydi. Ben bu kulaklığı ve diğer ürünleri Xiaomi'den aldığım hafta Xiaomi Türkiye'de lansmanında bu kulaklığı Türkiye'de satışa çıkarttığını duyurdu. Bu kulaklık şu anda ülkemizde ne kadar satışa çıkmış olsa da ben internette araştırdığımda herhangi bir Türkçe inceleme yapan kanallara rastlamadım. Şimdi sizlere yaklaşık bir hafta 10 günlük deneyimlerimi anlatacağım. Kutunun içerisinden kulaklığın kendisi, bir adet tip C şarj kablosu ve ekstradan kulaklık silikonları çıkıyor. Bu arada bu kulaklık iki farklı renkte geliyor. Bir tanesi şu elimde tutmuş olduğum siyah rengi ve bir tanesi de beyaz rengi. Ben şahsen bu siyah rengi çok sevdim ve o yüzden de bence siyah rengi almanızı tavsiye ederim. Şimdi bende bir tane de AirPods Pro ikinci nesil var ve şöyle karşı karşıya getirip sizlere gösterdiğimde kutularının neredeyse aynı olduğunu görebilirsiniz. Redmi Buds 4 Pro'nun AirPods Pro'ya göre biraz daha ufak bir kutusu var. İçini açtığımızda ise kulaklıkların neredeyse birbirine çok benzediğini görebiliyoruz. Şöyle kulaklıkları da tek tek göstermem gerekirse Redmi Buds 4 Pro AirPods Pro'ya göre biraz daha küçük ve şu kısmı biraz daha ince. Şöyle hem önden hem arkadan size göstereyim. Kulaklıklara tek tek baktığımızda ise AirPods Pro'nun Redmi Buds 4 Pro'dan biraz daha uzun olduğunu görüyoruz. Ama kulaklıklar şekil itibariyle birebir aynı. Aplikasyon üzerinden kulaklığı kullanmak istediğimizde kulaklığın birçok özelliği karşımıza çıkıyor. Bu arada bu kulaklığı iki farklı cihazda aynı anda kullanabiliyorsunuz. Yani ister tablet telefonla eşleştirin, ister telefon bilgisayarla eşleştirin. Hangi iki cihazla eşleştirmek isterseniz bu kulaklıkları aynı anda kullanabiliyorsunuz. Ben bu kulaklıkları denemek için iki farklı telefonda, yani bir iOS telefonda ve bir tane de Android telefonda bu kulaklıkları deneyimledim. Ve şunu söyleyebilirim. AirPods Pro'yu kulağıma taktığımda bağlanması yaklaşık 5 saniyeyi alırken şu kulaklığı kulağıma taktığımda 2 saniye içerisinde bağlanıyor. Kulaklıkları kulağınıza taktığınızda her iki kulaktan da bağlandığına dair bir sinyal alıyorsunuz. Ve bu kulaklıkları Pro model olduğu için Tek tek kullanabiliyorsunuz. Ve bu kulaklıkları çift olarak değil aynı zamanda tek tek de kullanabiliyorsunuz. Kulaklığı kullanırken iki kere dokunduğunuzda şarkıyı durdurabiliyorsunuz. 3 kere dokunduğunuzda bir sonraki şarkıya geçebiliyorsunuz. Ve bir kere dokunup basılı tuttuğunuzda ise noise cancelling yani gürültü önleyiciyi aktif hale getirip kapatabiliyorsunuz. Tabii ki de bu dokunmatikleri uygulama üzerinden özelleştirebiliyorsunuz. Uygulamada bir tane de kulak ucu uyum diye bir bölüm var. Buradan kulaklığı kulağınıza taktığınızda kulaklığın kulağınıza tam olarak oturup oturmadığını sizin yerinize test ediyor ve eğer kulaklık tam oturmadıysa silikonları değiştirmenizi tavsiye ediyor. Uygulamanın en güzel yanıysa eğer kulaklığı bulamadıysanız ses giderek artıyor ta ki telefonunuzdan kulaklığı bulana kadar. Daha sonra uygulama üzerinden bunu kapatıp müziğinizi ya da filminizi izlemeye devam edebiliyorsunuz. Bence bu özellik çok hoş. Ben daha önce hiçbir kulaklıkta böyle bir özellik görmemiştim. Yani genellikle AirPods Pro kullandığım için bu kulaklıklarda böyle bir özelliği hiçbir zaman göremedik. Keşke görebilsek Apple. Kulaklıkta 3 farklı mod bulunuyor. İsterseniz gürültü engelleyiciyi tamamen kapatabiliyorsunuz. İsterseniz gürültü engellemeyi açıp bunun altında dengeli, derin, uyumlu ya da hafif olarak ayarlayabiliyorsunuz. Ya da şeffaflık modunu açarak hem gürültü engelleyiciyi açmış oluyorsunuz hem de etrafınızdaki sesleri buradan duyabiliyorsunuz. Şimdi bu modlarda özellikle gürültü engellemenin altında bulunan 4 sekme, ben arasındaki farkı pek göremedim ya. Evet, gürültüyü engelliyor ama yani dengeli, hafif, uyumlu, derin, ben bunların arasındaki farkı açıkçası anlamadım. Zaten gürültü engellemeyi açsanız da direkt kapatsanız da çok da böyle büyük bir fark olduğunu ben düşünmüyorum. En azından ben öyle deneyimledim. Ama işte olay şeffaflık moduna geldiğinde ise burada farkı bariz olarak anlayabiliyorsunuz. Şeffaflık modunu açtığınızda ise alt tarafta iki tane sekme bulunuyor. Bunlardan bir tanesi şeffaf ortam sesi, bir tanesi de geliştirilmiş şeffaf ortam sesi. Şeffaf ortam sesinde kulaklığınıza dış sesleri veriyor. Bu genişletilmiş şeffaf modu açtığınızda eğer sağ tarafınızdan bir ses geliyorsa bu sesi sağ kulaklığınızdan duyuyorsunuz. Solunuza döndüğünüzde ise bu gürültüyü sol kulaklığınızdan daha net bir şekilde duyuyorsunuz. Evet, videonun başında kulaklığın AirPods Pro'dan çok daha fazla özelliği olduğunu söylemiştim ama ses kalitesini daha sonra anlatacağımı söylemiştim. Evet, ismi ne kadar Pro olsa da maalesef benim beklentilerimi ses olarak çok da fazla karşılayamadı. Eğer benim gibi çok fazla rock metal müziği dinliyorsanız baslar sizi çok da tatmin etmeyecektir. Evet, tizler çok net bir şekilde duyuluyor. Genele baktığımızda evet, ses kalitesi, ses temizliği güzel ama maalesef diğer Pro modelleri, özellikle AirPods Pro'ya baktığımızda bu kulaklığın ses kalitesi maalesef çok da iyi durmuyor. Tabii ki de burada fiyat performans olarak karşılaştırdığımızda bir tanesi 6000 liralık kulaklık, bir tanesi 1500 liralık kulaklık ve 1500 liraya alabileceğiniz bence en iyi Pro kulaklıklardan bir tanesi. Özellikle aplikasyon üzerinden kullandığınız özelliklere, uygulamalara bakarsak.
Evet arkadaşlar, şu anda sesimi Redmi Buds 4 Pro'dan duyuyorsunuz. Mikrofon testini yapıyoruz. Şu anda bulunduğum ortam bayağı bir rüzgarlı ve yan tarafımda da bir tane inşaat var. Aynı zamanda şu anda güneşten korumak için bir tane şemsiye açtım. Aynı zamanda şemsiyenin gıcırtısı da var. Yani bayağı şu anda gürültülü bir ortamdayım. Bakalım ses size nasıl geliyor? Aşağıya yorumlarınızı bekliyorum. Evet arkadaşlar, mikrofon testimiz de böyleydi. Siz bu kulaklık hakkında neler düşünüyorsunuz? Aşağıya yorumlara bekliyorum. Şimdilik benden bu kadar. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşçakalın.